Hüseyin kaleminin boyunu on iki santimetrelik bir cetvel ile aşağıdaki gibi ölçüyor. E, baktığımızda ne olacak burada? bir, iki, üç, üç buçuğu geçmiş oluyoruz değil mi? Yani üç buçuk ile e, dört santimetre arasındadır. üç adet kalemi diyor. üç ile çarptığımızda ne olacak bu? Burası on buçuk olur. Burası ne olur? on iki olur. üç tane kalem. Bu aralıkta olacak. Hangisi olabilir? Bakalım. Ee, otuz altı bu karekök yüz sekiz. Bu kırk dokuz doksan sekiz. Bu bir kere olmaz. kırk dokuz ile üçü çarptığımızda yüz kırk yedi. Bu da ne olacak? Ee, yüz kırk dördü geçiyor. altmış dört yüz yirmi sekiz. Bu karekök yüz sekiz. Hangisi? Buradan da yüz kırk dörde daha yakın olduğunu anlayabiliriz. D seçeneğindeki sekiz kök ikinin e, arkadaşlar. Ya da e, on buçuğun karesini buradan yüz beş ile yüz beşin çarpımından da e, bulabiliriz. Buradan da e, karekök yüz yirmi sekizin bu aralıkta olduğunu görmüş oluruz. Buradan doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.